İmamın ordusu hesap verecek. Katil polis hesap verecek. İmamın ordusu hesap verecek. İmamın ordusu hesap verecek. Her yer oba, her yer direniş. AKP mezara, halk iktidara. Her yer oba, her yer direniş. AKP faşizmi, Tayyip demokrasisi. Her yer oba, her yer direniş. Her yer oba, her yer direniş.
Arkadaşlar kenara.
Allah belanı versin, sen kimsin lan?
Amına kodumun şırla.
Yumurta atıyorsun. Oğlum şu tatilci köpeği. Çocuğun gözünü çıkardınız be! Çocuğun gözü kanıyor. Bizi gözaltına alıyorsunuz, onları niye almıyorsunuz? Evet. Bu mu sizin demokrasiniz?
Bu şekilde yani. Niye onları gözaltına almadınız?
Hiçbir şey yokken kafama Gördünüz mü?
Neden?
Hiçbir şey yok.
Bak yumurtaya ne gerek vardı? Geldiniz gittiniz, bir şey dedik mi ya?
Tamam anladım, yumurta.
Ya lütfen ama ya.
Küfrediyor ya.
Ama bak yumurtaya ne gerek var hocam?
Küfrediyor. Ana avrat bir şey kalmadı ya.
Bir kelimemiz çıkmadı. Geldiniz Gittiniz.
tamam.
Neden yumurta ya?
Bir şey değil. Bunlara niye engel oluyorsunuz?
E onların da tepkisi ne yapayım ben?
Niye ona barikat ya. Biz bir şey yapmadık ya. Bir yumurta mı? Ana avrat her şeye sövüyor adam. Saldırıyor.
Hocam.
Niye onları gözaltına
Bakın lütfen daha bu işi büyütmeyelim. Herkes evine yurduna.
Niye onları gözaltına almadınız?
Bizi kimse işimizi öğretmesin. Herkes sakin olsun. Herkes.
Niye biliyorsunuz?
İşi öğretmesin.
Ya sizi koruyoruz ya. Ey Allah'ım yarabbim.
Tamam biz
Biz sizi koruyoruz. Hocam rica ediyorum bak bu kadar çevik sizi koruyor.
Sorun yok. Bizi Bize barikat değil lütfen onlara barikat.
Tamam mı? Bize yardımcı olun. Bak sizi korumak için biz oradayız hocam.